Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Dikili'deyiz. Aslında Bergama ile Dikili'nin arasında sınır bölgedeyiz ve Mehmet Bey'in zeytin arazisindeyiz. Mehmet Bey, öncelikle merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun.
Evet.
Geldik Mehmet abimizle beraber görüşüyorsunuz. Mehmet abimiz Bergama bayimizdir. 100de100 gübre siyah toprağın. Dedi ki Mehmet abimizin bir zeytinliği var. Yıkılıyor zeytinlik.
Onun sayesinde ondan aldık.
Allah razı olsun.
Maşallah. Ne gibi yıkılıyor diye sorduğumuz zaman Mehmet abi dedi bir uygulamada farklılık yaptı dedi ama yanlışlıkla oldu dedi. Gübre bitti dedi.
Bir bölümünü attık, bir bölümünü atamadık.
Ha, tamam.
Şahitli de oldu bizim için.
Evet.
En güzeli. Peki Mehmet abi, kalpten, gönülden, yürekten sen bunları attın. Seni yüzlerce zeytin üretimi yapan tüm Türkiye genelindeki çiftçilerimiz izleyecek bütün kanallarda. 100de100 gübre siyah toprak seni memnun etti mi?
Çok çok memnun.
Bilmez mi ya?
Her sene.
Ne gibi farklılıklar oldu Mehmet abi?
Vallahi gördünüz işte öbür tarafta hiç yok.
Atılmayan yerde yok.
Yok.
Burası kaç dönüm?
Atılmayan yerde hiç yok.
Burası 20 dekar değil mi?
Burası 12,5 dönüm. Ondan sonra bir 24 dönüm daha var.
Toplam kaç ağaç var?
2200 tane.
Bunun %80'ini de kullandın, %20'sini de kullanmadın.
Aynen öyle.
Attığın yerde arkada gördüğümüz gibi üzüm salkımı gibi olmuş, yıkılıyor.
Evet. Aynen öyle. Atılmayan da
Atmadığın yerde
At.
tek tük. Yani evet.
tek tük.
Heh.
Yani yok gibi denilebilir.
Yok ki.
Tabii.
Aynen öyle.
Arkadaşlar burada ilave hiçbir şey yok.
Yok.
Çiftçimiz ne yaşadıysa, ne gördüyse bunu biz üretici olaraktan çiftçilerimizin, diğer çiftçilerimizin faydalanması için bunları ekrana taşıyoruz ki 100de100 gübre siyah toprağın faydasını, farkını siz değerli çiftçilerimiz görsün
Tabii.
Ya Cihan söyleyince
diyerekten.
Evet.
pek abartıyor zannettim. Yani
Bir adım da Cihan ya ondan.
Tabii.
yani
Evet.
Evet. Mehmet Cihan.
Cihan, biz onu Cihan diyoruz yani.
Evet, evet.
Abartıyor zannettim ya.
Yok.
Abartıyordur dedim ama bu kadar olduğunu tahmin
Hayır, hayır.
Abi
edemedim yani.
Maşallah.
gören göz kılavuz istemez.
Evet.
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 Siz burayı kaç yıldan beri bakıyorsunuz?
Aşağı yukarı ben 4-5 seneden beri 5 seneden beri bakıyorum.
Vallahi 5 yıldır evet çalışıyoruz.
Böyle bir tutum olmuş muydu?
Olmadı. Olmadı.
Maşallah. Maşallah.
Olmadı.
Çok güzel. En önemlisi de o. Mehmet abi sen ne diyorsun?
Evet.
Yani biz zaten cevizde görmüştük, zeytinde zaten biliyorduk ama tabii sizin de tavsiyeleriniz üreticilerimize çok önemliydi.
Heh. Evet. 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 Mehmet abi önce analizle geldi bize. Analizi değerlendirdik. Bor demir çinko eksikliği vardı. Onunla beraber siyah toprağı uyguladık. Gübremiz yetmediği yerde tek o ürünü bu tarafa salmış.
Evet.
Farklı bir X ürün.
Evet. Hayır hayır. Her yerde bezenefe, yani bor demir çinkomuz var.
Evet.
Burada artı siyah toprağımız var.
Onda da var. Evet evet. Hepsinde var o.
Hepsinde var. Sonuç ortada, kendi de ifade ediyor. Tutum iyi. Zaten ürünü 3 yıldır herhalde. 3. yılımız oldu. 3 yıldır satıyoruz.
Evet.
Memnunuz.
Ona da ifade ettim memnun kalacağını.
Bir bölümünü at, bir bölümünü atma dedim.
Atma dedim, şahit yap dedim. Kendi de hatta her yere atarım eğer atılacaksa, sonra pişmanlık duygusu oluşuyor çiftçide. Yani çiftçi evet atmayınca bir yerden fazla, şimdi kendine soralım.
Evet, doğru.
Keşke oraya da atsaydım
Tabii.
Tabii canım.
yaşıyordur yani.
Değil mi?
Tabii ki, tabii ki ya.
Çok konuşma sevmiyorum. Niye? Ortada.
Mal ortada arkadaşlar.
Evet. Şimdi biraz sonra da tutmayan yere geçeceğiz.
Evet, aşağıya doğru şimdi ineceğiz.
Oralarda gübre bitmiş. Evet.
Orada da gübre biten yerde meyvenin azlığını göreceğiz. Oraya doğru bir
Evet.
Bak zaten bak şunda
gidelim Mehmet abi.
Evet.
şey var.
Dur. Samim Bey'le konuş.
Zeytinin genelde üst tarafları devamlı su çeker. Biz zeytinin bu üst budamalarını devamlı yukarı gideni keseriz.
Evet.
Tamam.
Yani yukarısı zeytin yapmıyor genelde etekler diye.
Etekler yapar.
Ama şahit bunda.
Ama her yerinde var.
Evet.
Evet. Ya bu da tonajı arttırır.
Buna evet tonajı artırıyor.
Tabii ki.
Bak bir de şu dalın aslında budamada kesilmesi gerekiyordu.
Evet.
Ama meyve dolu.
Ama kesmeye gerek yok.
Meyve dolu.
Gerek
Ha,
Ve sürgün çok iyi.
hayır tutsun.
sürgün.
Evet.
Genelde sürgünlerde de var.
Evet.
Maşallah.
Yani,
Bu bölüm hep böyle. Bu
Maşallah.
bu böyle.
bölüm hep böyle.
Atılan yerde 100% gübre, siyah toprak
Tamam gösteriyor. Ben buna dedim keşke o gübreden daha bak
Evet.
seneye.
sen yeni sene.
Artık seneye.
Evet.
Yeni sene.
Ya daha önce bilmiyorduk ki.
Evet.
Ha.
Nasip. Nasip.
Bu sene reklamını yaptı Cihan da biz oradan
Nasip tabii. <laughs>
Ya reklamından değil bunu
öğrendik. Daha önce bilmiyorduk ya.
İşte siz değerli çiftçilerimiz sayesinde siz kullandınız, eşiniz, dostunuz, köylü.
gören. Tabi. Tabi.
Şimdi Mehmet abi Bergama bölgesi, Dikili, diğer geniş havza içerisinde Bergama bölgesinde bütün üreticilerimize arazisine gidiyor.
Tabi. Tabi.
Evet.
Burası arkadaşlar biz dağlardan, bayırlardan geçtik geldik.
İşte.
Dar yollardan geçip geldik ki siz değerli üreticilerimize
Tabi.
Şöyle çek bak.
farkı
<laughs>
Tabi, tabi.
görelim diye. Bir şöyle alırsanız
Evet,
Manzaranın güzelliğini bir çek
yani
manzaranın güzelliği.
görsün.
manzara da hakikaten çok güzel.
Gerçekten.
Harika bir manzara. Şöyle geçelim. Şeye bir bakalım. Bir de atılmayan yeri alalım. Az ilerideydi değil mi?
Evet.
Ha, gören göz kılavuzu. Zamanında biz bunu bak.
Bakın böyle çeke çeke gelirseniz yani tek bir yerde şahitli değil.
Tamam çeksin arkadaş. Ha bak, bak değil mi?
Atılan yerler
Ha bak ya bak atılan yer değil mi? Ha.
maşallah.
Bir kere ya. Şuraya bak.
Çok güzel. Şuraya bakın.
Tabi. Daha bak bunlar yarın yüklenecek, bu dallar eğilecek daha aşağıya.
Daha da güzel olacak.
Eğilecek tabi. Hem iyilecek.
Aynen öyle.
Zaten bastırmış şu anda.
Şuraları atılmayan galiba ilerisi.
Evet evet. Ya bir de sulanıyor da mesela bak sulama da oluyor.
Zaten bitkinin
Ve organik yetişiyor.
O tabi.
sürgün olarak da buralarda zayıf.
Evet, zayıf.
Bak.
Belli ediyor.
Tabi.
Mesela buralara atılmadı.
Bunun tarafını atılmadı.
Buradan sonrasını atılmadı. Arkadaşlar buraya geliyor.
Ben şunu da bırak.
Geliyoruz. Buradan sonrasını atılmadı.
Niye atılmadı?
Şuraya arkadaşlar abartı yapmayalım diye buradan sonrasını atılmadı.
Bak. Atılmadı işte ne?
Tek tük var.
Yani kaldırıyorum şunu arkadaşlar.
Bak.
Saymak 1, 2, 5, 10.
Tabii.
Üstlerde hiç yok.
Üstlerde hiç yok.
Ha, ha.
Yan tarafa geliyoruz. Tek tük var.
Orada da yok.
Tek tük var. Üstlerde yok.
Yok.
Yan tarafa geliyoruz. Öbür tarafa geliyoruz.
Yine aynı. Tabii.
Her biri bu şekilde.
Şunun üzerinde hiç yok. Ha.
Bakın şöyle alalım.
Bak.
Hiç mahsul yok.
Yok, yok.
Atılmayan yerde yok.
Yok işte.
Yani bunu Mehmet abi göstermemizdeki en büyük etken de yani çiftçilerimiz şurada şu bilince sahip olsunlar.
Evet.
100% gübre siyah toprak uygulamasıyla yapılan yerlerde toprak yapısı hem gevşiyor hem kabarıyor. Sürgün, tane, tuğ muazzam oluyor. Öncelikle Mehmet abi çok teşekkür ederim. Yani bu çekimde bize eşlik ettin, arazinde ağırladın.
Rica ederim. Ya ne olacak be ya? Vallahi herkese tavsiye ederim gerçekten.
Yani biz çok teşekkür ederiz. Siz Mehmet abiyle
Tabii.
Evet.
bu alanda güvenmişsiniz, itimat etmişsiniz paylaşımlarından dolayı.
Ya.
Öncelikle biz çok teşekkür ederiz bir üretici olarak da.
Abi biz teşekkür ederiz. İşte bak görülen mal deveriyor.
Evet.
Bak ötekinde tepelendi, bunda yok. Aynı tarla, aynı yaş, aynı fırçalı, aynı su veriliyor.
Hiçbir şey yok. Aynı yer, aynı gübre veriliyor, aynı su veriliyor ama fark ortada.
Fark ortada işte. Öbür.
Peki, kalpten, gönülden, yürekten.
Ya ben her zaman, ben çiftçinin yanındayım. Her zaman.
Çiftçimize ne diyorsunuz en son?
Ya ben bu gübreyi, ben sizden bir para almışlığım yok.
Evet.
Tabii, tabii canım.
Yeni tanışıyorum.
Ben de yeni tanıdım.
Ne yaşadıysan o.
Ben Ege, şu bak Bergama bölgesinde ben gezer kişi.
Evet.
Celal Müdür'ün oraya gidiyor. Bak şimdi Celal Müdür Mehmet Bey'in bu zeytinlerini görsün delirir.
Maşallah. Değil mi?
Yok.
Vallahi git nüfus müdürünün zeytinlerine gittim.
Öyle deme canım.
Ufacık, ben de evvel gün oradaydım. Ufacık fidanlarda 2 tane 3 tane zeytin var hanım dedi.
Artık orayı, o tarafı kesersin.
Yeni dikilmiş.
Maşallah. Olsun. Reklamın her türlü şeyi iyidir.
Ya reklamından gören göz kılavuz istemez.
Evet.
Ben eğri eğri
Arkadaşlar,
Samim abi doğrusunu söylüyor.
doğru doğru.
Samim abi içinden, kalbinden nasıl geliyorsa ben
Samimi olur.
Samimi adam.
Samimi Sami.
<laughs>
samimi adam samim. Doğru. Aynen öyle.
Samimi Sami.
Yaşadığı her şeyi doğrusunu anlatıyor.
Ben çiftçilik içinden, dayım çiftçiliğin içinden geliyor.
Evet.
En güzeli de bu. Çiftçimize ne kadar destek olursak, ne kadar faydalı olursak en önemlisi bu.
İşte ha. Tabii bu.
En önemlisi bu.
Ne ama uğraşıyoruz biz bak bu zeytinin anadan beri bak da, biz tepin bir görseydin sen bize damlama çekiyoruz.
Evet.
Maşallah.
Sıcakta.
Maşallah.
Neden? Buna az, zamanında suyunu verelim diye.
Biraz daha mahsulünü kuvvetli olsun.
Fazla az alam diye.
Ama bunu da sağladık.
Damla.
Tabii inşallah sizin sayenizde. Bu
Damlama zaten
Olur.
gübre sayesinde.
vardı da ilave yaptık yani.
İlave yaptınız. Mehmet abi sen ne diyorsun? Yani sana da biraz söz verelim. Üreticilerimiz, çiftçilerimiz Bergama bölgesinde birçok kişiye temas kuruyorsunuz.
Ya. Ha. Al ya çek. Ne kadar kaç tane bu bomboş ya.
Bomboş.
Yazık ya yazık. Vallahi yazık.
Ben bir şey demiyorum.
Doğru.
Samim abi anlatıyor
Çok pişmanım. Çok pişmanım.
Samim abi gerçeği
zaten.
Abi ben
söylüyor.
Ama evet.
eğri eğri doğru doğru ben sizi burada tanıyorum. Ben olan şey belli. Ha bunda 10 tane.
Senden bir tane vatandaşın bir tanesi geç almış tane ağacı.
Evet.
Paylaşım yapmıştım seninle. 2 ay sonra mı? Ben Şubat'ta attım bunu.
Evet.
Mart, Nisan gibiydi. Ben de sana yazdım hatta. Geç değil mi biz?
Hı hı. Ha şey tabii.
Keşke o zaman sen deseydin ki at bir şey olmaz deseydin.
Hayır. O abimiz de attı.
Ama sene için daha erken davranacağız.
Oraya da gidebiliriz çekim için.
Oraya da gideriz.
Onun 5000 ağacı var.
Ama o geç attı biraz.
Maşallah.
Evet, geç attı. Nisan'da attı.
Ona rağmen çok iyi.
Çok iyi. Kıs kıs gülüyor şimdi.
Memnun mu?
Ya memnun ne demek?
Keşke ben o zaman atsaydım buraya.
Ben bu işi iyi yapıyorum diyor ama peki gübrenin hiç faydası yok mu dediğimde kıs kıs gülüyor.
Evet. Ya her sene yapıyorsun ya.
Hoşuna gidiyor tabii.
Hoşuna da gidiyor.
Evet yani.
En önemlisi de bu zaten.
Tabii canım abi. Abi o.
Evet, evet.
Ya çiftçi arkadaşlar, burada şunu söylemek istiyoruz. Çiftçimiz, üreticimiz Samim abi gibi emeğinin karşılığını, verdiği gübrenin, verdiği ilacın, yaptığı masrafın karşılığını almak istiyor.
E işte o. E tabi.
Evet.
Bunu da kimyasallaşmadan uzak, topraklarımızın yapısını çoraklaştırmadan uzak, baktığımız zaman daha sağlıklı sürgün, tane, tohum yaptırmak için biz zeytin ağacında zaten tüm Türkiye genelinde çekimlerimiz devam ediyor. Aydın'ından tutun, Çanakkale'sinden tutun, Manisa'sından tutun, her yere gidiyoruz bölge olaraktan ve çekimlerimizi sürdürüyoruz.
Tabi.
Çok teşekkür ederim Samim abi, Mehmet abi.
Şey değil ya. Ne
Çok
Teşekkür ederim.
olacak ya?
sağ olun.
Her zaman.
Bu videoda bize eşlik ettiniz.
E ya ne olacak ya? Her zaman.
Üreticimize Bergama bölgesinde ve civar bölgelerde sesleniyoruz. Bu ürünü kullanın.
Kullanın.
Hiç olmadı kullanan insanlardan bir dinleyin.
Deneyin. Tabi.
Ha, temas kurun yani.
Teması kurun.
Bizle de temas edebilirsiniz. Analizden başlayarak hasata kadar bütün evrelerde her türlü danışmanlığı ücretsiz verebiliriz.
O da çok güzel.
O da bizim görevimiz zaten.
Harika.
Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun çekim konusunun en büyük avantajı, parantez içerisinde açıyorum, atılan yerle atılmayan arasında şahitli uygulamaydı. Atılan yerde ağaç resmen zeytinden yıkılıyor. Baktığınız zaman üzüm salkımı gibi olmuş. Atılmayan yerde meyveyi görmek
E işte belli.
Evet.
çok zor, çok tek tük oluyor. Yani 100% gübre siyah toprağı siz üreticilerimiz bu şahide daha rahat çözümlemesini şahitli anlamda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda Dikili Bergama arasında mevki olarak burası nasıl, neresi geçiyor?
Okçu belki.
Okçu mevki. Okçu mevkiinde organik, tamamen doğal, hava çok güzel, mükemmel bir ortamda bunu yaptık.
Evet.
Muhakkak kanalımıza abone olun. Siz de üreticiler olarak da, çiftçilerimiz olarak da 100% gübre siyah toprağı uygulayın. Siz de farkını görürsünüz. Muhakkak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Bergama bölgesinde Dikili il ilçelerinde tamamıyla Uçar Tarım Mehmet Bey'den muhakkak temasa geçin. Bölge bayimiz, bölge distribütörümüzden ürünlerinizi tedarik edebilirsiniz. Tekrardan bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür eder. İyi günler dileriz.